Evet, bu yıl Türkiye'deki diğer kayak merkezlerinde yağışların az olması, Palandöken'de de coğrafi konumdan dolayı hem yağan biraz da olsa doğal karın onun üzerine yaptığımız yapay karla beraber karıştırdık. Şu anda pistlerimizin %80'i açık. Yaklaşık 1 metreye yakında pistlerde kar var. Gelen misafirlerimiz de fazlasıyla kayağın keyfini çıkartıyorlar. Ağırlık İstanbul, İzmir ve Ankara ile beraber son zamanlarda özellikle Avrupa'dan rezervasyon almaya başladık. Yılbaşı modunda gurbetçilerimiz vardı. Anladığım kadarıyla Avrupa'da da kayak merkezlerinde bir takım yağış problemi var ki oradan da kayak severler, kayakçılar rezervasyon yapmaya başladılar. Dolayısıyla Palandöken'de şu anda biz işletmeciler bu işten gurur duyuyoruz, mutluyuz. İnşallah dolu dolu bir sezon geçireceğiz.